Efendim Haber Odası devam ediyor. Konuğumuz Memleket Partisi Kayseri İl Başkanı Kubilay Söyler. Kubilay Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Murat Bey.
Hayırlı uğurlu olsun, yeni il başkanı oldunuz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Muharrem İnce Bey, Memleket Partisi'nin Genel Başkanı, en son Kayseri'ye geldiğinde zaten hep sizi yanınız, yanında gördük. Şöyle bir yorum yaptık. Herhalde bu beyefendi büyük ihtimalle il başkanı olacak gibi gözüküyor dedik. Aradan iki üç gün geçti ve il başkanı oldunuz.
Şimdi e, o sürecimiz şöyle gelişti. E, Sayın Muharrem İnce Kayseri'ye geldiğinde genel merkezdeki arkadaşlarımız bizi arayarak e, Sayın İnce'nin Kayseri'ye geleceğini söylediler. Ve e, ona göre bir çalışma yaptık. Sayın İnce de geldiğinde teveccühüdür. Bizi yanından ayırmadı. Bize gerekli ilgiyi ve e, gösterdi. Biz de o doğrultuda e, birkaç gün sonra genel merkeze gittik. Genel merkezde de yetki belgemizi elimize verdi, gönderdi.
Daha önce tanışıklığınız nasıl Muharrem Bey'le? C H P'de beraber misiniz? C H P'de miydiniz daha önce efendim?
Evet, daha önce C H P'deydim. Yaklaşık istifadeli bir, bir buçuk yıl oldu. Ee, bu süreçte, bu süreçte Memleket Partisi'ne ve Memleket Hareketi'ne gönül verenlerdenim. Ee, Memleket Hareketi'ni biz Muharrem İnce'den dolayı sevdik.
Evet.
Muharrem İnce'nin liderliğinden, dürüstlüğünden, söylemlerinin arkasında durmasından dolayı sevdik. Memleket Hareketi, Memleket Partisi'ne dönüştüğünde her zaman Sayın İnce'nin yanında olduk. Sadece ben değil, yani bugün Kayseri'ye geldiğinde de gördük. Yani vatandaşımız olsun, öğrencilerimiz olsun, esnafımız olsun, Sayın İnce'nin gerçekten ama gerçekten yanında.
Kayseri'den memnun ayrıldı mı Muharrem İnce?
Kayseri'den olmadığı kadar memnun ayrıldı. Ee, şimdi Kayseri'yi dolaştık. İlk önce çarşıyı dolaştık. Oradan balıkçıların oraya ve e, Sayın Baro Başkanımız Ali Köse'ye hayırlı olsun'a, hayırlı olsun ziyaretine gittik.
Ki sizin babanız da avukat değil mi?
Evet, evet, evet.
İsmail Söyler Bey.
Evet, babam da avukat, Kayseri'de yaklaşık elli yıl avukatlık yaptı.
Evet.
Ee, baroya gittik.
Baroya gittiniz.
Barodan çıktıktan sonra Sayın Genel Başkanıma Talas'ı gezmemiz gerektiğini, Talas'a uğramamız gerektiğini söyledim. Genel Başkanım dedi ki ya Kubilay programda yok. Ne yapacağız? Ya sıkıştıralım mı araya? Genel Başkanım dedi mutlaka sıkıştıralım. Ve e, programa sıkıştırdık, Talas'a gittik. Talas'ta izdihamdan yürüyemedik. Zaten çarşıda da yürüyemedik izdihamdan. Çok memnundu çarşıdan. Talas'ta izdihamdan yürüyemedik ve Sayın Genel Başkanım dedi ki Kubilay ben Talas'ı istiyorum. Sana tam yetki. Belediye başkan adayını şimdiden mi belirlersin? Şimdiden mi çalışmaya başlarsın?
Belirlediniz mi?
<laughs> Yok, daha belirlemedik. Ee, biz çok genciz. Daha sekiz gün oldu. Yetki ben.
sekiz günlük başkanım diyorsun.
Evet, evet sekiz gün oldu.
Peki Kubilay Söyler kim?
Kubilay Söyler bin dokuz yüz yetmiş dört, on altı Şubat bin dokuz yüz yetmiş dörtte doğdum. İlk ve orta öğrenimimi Kayseri'de tamamladım. Biraz İstanbul tarafı var. Üniversiteyi İşletme Fakültesini okudum Niğde'de. Ondan sonra geldim. Kayseri'de e, ticaretle uğraşıyoruz. Şu anda da inşaat işiyle uğraşıyorum.
İnşaat işleri Kayseri'de mi yoksa başka yerlerde?
Şu anda Mersin'de. Mersin'de inşaatımız var.
İşleriniz ağırlık Mersin'de.
İşim ağırlıklı Mersin'de şu anda.
Kubilay Bey, siz il başkanı oldunuz ve çalışmalara başladınız. Teşkilatma çalışmaları Kayseri'de ilçe başkanları metropol belirlendi mi? Diğer ilçeler, üyeler, yönetim nasıl oluştu?
Vallahi o kadar kolay oldu ki diyeceğim size. Allah yüzümüze baktı. Yani Muharrem İnce'nin sevdalıları, Muharrem İnce'yi sevenler, e, inanır mısınız? Benim işimi o kadar çok kolaylaştırdı ki. Bugün e, bir yönetim oluşturduk. TÜSİAD gibi yönetimimiz var.
TÜSİAD gibi diyorsun.
Gerçekten öyle. TÜSİAD gibi yönetim oluşturduk. Ben inşaat işiyle uğraşıyorum.
Kimler var mesela? Evet.
Ee, Kocasinan İlçe Başkanım Emre Taş. Ee, yıllardır Kayseri'de inşaat işiyle uğraşan Taş İnşaat. Ee, Melik Gazi İlçe Başkanım organizede yatak işiyle uğraşır. Ee, Sayın Bülent Akbıyık. Ee, Mehmet Zişan Kaya, Talas İlçe Başkanım, Talaslı. Ee, Talas'ta sevilen bir ailenin e, ferdi. E, kendisi Endürlüklü. E, organizede e, zımba teli ve demir işiyle uğraşır. Yönetimimiz deseniz hakeza öyle. Hepsi genç. Partiden yaşlı benim.
En yaşlı sizin.
En yaşlı benim Murat Bey.
Bayağı gençmiş. Ama şimdi TÜSİAD gibi dedin, şöyle eleştiri gelebilir. Ya işçisi, emeklisi, öğretmeni yok mu?
Şimdi işçisi, emeklisi, öğretmeni de olacak. Ama burada gönül verenler, esnaf, ya iş adamı esnaf sayılır.
Esnafı. İş, evet.
İş adamı esnaf sayılır. Biz burada e, Türkiye'nin derdini çözmek için, Türkiye'nin sıkıntısını çözmek için iş adamlarının da sıkıntısını çözmemiz lazım.
Peki gençlere, kadınlara nasıl bakıyorsunuz? Sanırım sizde kadın örgütlenmesi yok, farklı bir bakıyor memleket.
Evet, Memleket Partisi kadına çok farklı bakıyor. Gerçekten kadına değer veriyor. Kadına kağıt üstünde değer vermiyor, lafta değer vermiyor. Yani bugün düşünsenize bir partinin, Kayseri'de X bir partinin on tane milletvekili adayı var. yüzde otuz kadın kotası var. Yazmış ilk sekize, ilk yediye kadınlı erkekleri yazmış. sekiz, dokuz, on kadın. Seçilme ihtimali sıfır.
Yok.
Biz bu sistemi şöyle yaptık. Bu sistemi bu şekilde yaparken de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de aynı Sayın Mehmet Ali Çelebi e, önerge verdi. Bunu böyle yapalım, bizim gibi yapalım diye.
Evet.
Biz fermuar sistemini getirdik. Birinci sıra kadınsa ikinci sıra erkek. Üçüncü sıra kadınsa dördüncü sıra erkek.
Erkek.
Yani gerçekten kadın erkek adaleti mi diyorsunuz? Alın size adalet.
Peki hem Kayseri hem de Türkiye genelindeki e, sorunlara, genel konulara e, siz nasıl bakıyorsunuz? Kayseri'den başlayalım. Siz Memleket Partisi'nin Kayseri İl Başkanısınız. Kayseri'de önemsediğiniz, şunlar olması gere- gerektiği dediğiniz konular neler efendim?
Yani örnek vereyim. Yani biz e, şu anda mesela organize.
Organize Sanayi Bölgesi.
Mesela organize sanayi bölgesi. Organize sanayi bölgesinde yaklaşık bin dört yüz işletme var. Bu bin dört yüz işletmede daha buna Mimar Sinan ve İncesu hariç. bin dört yüz işletmede yaklaşık doksan bin insan çalışıyor. Bunu dörtle çarptığınız zaman üç yüz altmış bin kişi eder.
Yeni bir O S B'de kuruluyor şimdi, dördüncü O S B.
Aynen dördüncü bir O S B kuruluyor. Mimar Sinan'ı saymıyorum bakın Murat Bey.
Evet.
İncesu'yu saymıyorum. Yani bunları da topladığınız zaman beş yüz bini geçer. Kayseri'nin nüfusuna bakıyorsunuz, merkez nüfusu bir milyon iki yüz bin. Ya bir milyon iki yüz binin beş yüz bini organizede ekmek yiyor. Bizim yatıp kalkıp organizedeki insanlar için ne yapmamız gerekir diye düşünmemiz lazım. Gerçekten söylüyorum. İşçi sıkıntısı mı? İşçilerin ücretini mi artıracağız? İşçilerin ücretini artırmak için organizedeki insanlara ne yapabiliriz de siz ne yap, sizin için ne yapabiliriz de işçilere daha iyi ücret verebilirsiniz dememiz lazım. Örnek veriyorum. Yani e, işçilerin ücretini artırmak, işçi refahını sağlamak, Kayseri'deki insanların mutlu olması, yaklaşık yüzde ellisi organizede çalışıyorsa organize için ne yapabiliriz dememiz lazım. Yani bu benim için çok önemli bir e, kural. Organizede şu anda insanlar birbirini yiyorlar. Yok şeye döndü. Organizenin elektrik gelirinden yıllık milyonlarca dolar, on milyonlarca dolar geliri var. Tutmuşlar yok ne bileyim oda, odayı dayamış döşemiş, yok on tane tesbih almış da iki bin tane tesbih almış. Ya kardeşim Adnan Menderes'in zamanında davası vardı, hatırlar mısınız? Bebek davası, köpek davası.
Evet. Evet.
İş ona döndü yani.
Ona dön diyorsun.
Yani gerçekten ona döndü. Sırf elektrikten milyonlarca dolar geliri var. Yok neymiş o da dayamış döşemiş de yok bilmem. Ya kardeşim bırakın bu işleri ya. İşçi için ne yapabilirsiniz? İşçiyi iyileştirmek için, işçinin maaşını iyileştirmek için, işçinin konumunu, gelirini iyileştirmek için işverenin iyi olması lazım. Yurt dışından daha çok istihdam, daha çok insan, daha çok alım, satım sağlamak için neler yapmamız lazım? Onları oturalım düşünelim. Bir ise iki yapalım, iki ise dört yapalım, dört ise sekiz yapalım. Az değil, Kayseri'nin yüzde ellisi neredeyse Murat Bey organizeyle, organizeden ekmek yiyor.
Doğru söylüyorsun. Çok önemli. Başka hangi konuyu önemsiyorsunuz Kayseri'de Sayın Başkan?
Bakın pandemi döneminde bence Kayseri'nin en önemli konuların, en önemli e, şeylerinden birisi Erciyes, turizm.
Erciyes.
Yani biz yıllardır, yıllardır, yıllardır Erciyes'te turizmi bir türlü hareketlendiremedik.
İnsanlar yatırım yapıyor. Mesela bir kardeşim benim e, Erciyes'in Erciyes'te bir yatırım yaptı. Bir kafeterya açtı. Pandemiden dolayı o kadar müzdarip oldu ki. O kadar müzdarip oldu ki. Otellere çıkıyor dolmuşlar. Tabii pera, e, bireysel araçlar çıkamadığı için bu teleferiğin son durağında bir yatırım yaptı. Kubilay diyor, turistler geldi. Hafta sonu turist geldi. Rus ve Polonyalı turistler geldi. Teleferik ve diğer cihazlar çalışmadığı için geri gittiler. E, araçlar, araç çıkışını engel pandemi sürecinde ve de bu insanlar şimdi pandemi sürecinde işçi desteği veriyorsun, çalışan desteği veriyorsun.
Bu pandemi sürecinde değil mi? Tamam.
Çalışan desteğini dört aydan fazla çalışırsa veriyorsun. Ya kardeşim Aralık, Ocak, Şubat çalışan orada o. Yani tutup da adam işçi desteği alacağım diye tutup da sekiz ay çalıştıracak hali yok ya. Sezon ortada, çalışan ortada, orada üç ay. İlla dört ay mı olması lazım? Yani gerçekten e, Erciyes'in esnafı çok mağdur oldu. Bunu da söylemek isterim.
Söylemek istediniz. Ulusal gündeme geçersek son gelişmelerden mesela bütçe görüşmesi diyor. Bir Urfa milletvekili H D P'nin Kürdistan filan dedi. O konu ki tez, tezkerede Memleket Partisi iyi bir duruş sergiledi. Yani açıklamaları başta Mehmet Ali Bey'in.
Aynen öyle, aynen öyle. Ee, ben size ufak bir anekdot anlatayım genel başkanımla ilgili.
Lütfen buyurun.
Ee, ben orada genel merkeze gittiğimde dedim ki, ben dedim Mersin'de iş yapıyorum, çok çok uğraşamıyorum. Yani e, benim için sıkıntı olabilir. Gidip gelme, ilgilenememek, eğer işimi hakkıyla yapamazsam sıkıntı olur benim için dedim. Bana dediler ki tek bir cümle. Mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır.
Teferruat.
Bu sorduğunuz soru için de aynen bu geçerli. Mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır.
Teferruat diyorsunuz.
Muhalefetle ihaneti ayırmamız gerekiyor Murat Bey. Muhalefet farklı bir şey, ihanet farklı bir şey. Biz burada mecliste çıkıp da herhangi bir milletvekili, şu parti bu parti demiyorum, İsim de vermiyorum, Kürt, Türk, Çerkez demiyorum. Sen çıkacaksın Gazi Meclis'te, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk'ün besmeleyle, ezanlarla açtığı mecliste, dualarla açtığı mecliste sen çıkacaksın, Kürdistan diyeceksin. Yok böyle bir dünya. Böyle bir dünya yok Murat Bey. Biz bunu Memleket Partimizin üç tane milletvekili var bu dönemde. Bir dahaki dönemde inşallah üç yüz olacak. Biz bunu dedirtmeyiz. Nitekim de üç gün kınama cezası, üç gün komisyona girmeme cezası, meclise girmeme cezası verildi. Bir oturumlara katılmama cezası verildi. Biz buna evet dedik.
Bu son derece önemli.
Bir tane parti hayır dedi, o da önemli değil. Çekimser kaldı daha doğrusu.
Bir de dün e, haberde de kullandık. Önemli bir açıklama yaptınız e, ittifaklarla ilgili. Diyorsunuz ki iki oy fazla alacağız, hiçbir siyasi partiyle dirsek teması halinde e, değiliz diyorsunuz.
Aynen öyle. Ee, Sayın Genel Başkanımın açıklamasıdır bu. Aynı zamanda benim açıklamam değildir ama Genel Başkanımın açıklamasını aynen alıyorum, yansıtıyorum. Yani biz iki tane oy fazla alacağız diye hiçbir illegal örgütle, hiçbir e, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarının kabul etmediği partilerle veyahut da örgütlerle bizim işimiz olmaz, olamaz. Biz ittifak da yaparız, yapmayız da. Biz şunu diyoruz zaten, ne cumhur ne millet, tek yol memleket diyoruz. Ben geçen genel merkezdeyken, geçen genel merkezdeyken e, Ümit Özdağ geldi. Ondan önce ANAP geldi. Ondan önce Doğru Yol. Ondan önce diğer partiler. Yani e, bu tarz partiler e, gelip gidiyorlar. D S P gibi. Yani görüşmeler oluyor falan filan. Ha, üçüncü bir yol çıkabilir mi? Çıkabilir. Vatandaşı ya millet ya cumhur diye gerçekten kısıtlamak bu halka yapılmış en büyük zulümdür.
Siz şey diyorsunuz, Kuvayi Milliye ruhuna yeniden kavuşmamız lazım. Ne Kürt ne Türk, Alevi, Sünni diye sormayız. Kuvayi Milliye ruhu diyorsunuz.
Aynen öyle. Atatürk ve silah arkadaşları bu vatanı kurarken ve kurtarırken hiç kimseye, hiçbir kitapta, hiçbir yazıda okudunuz mu Murat Bey, Allah'ını severseniz? Sen Kürt müsün? Sen Türk müsün? Sen Sünni misin? Sen Alevi misin? Sen Çerkez misin? Sen Avşar? Yok öyle bir dünya. Bu vatan elden giderse, bu vatan elden giderse inanın aç açık kalırız. Size bir anekdot daha söyleyeyim.
Buyurun.
Geçen bir iş adamı arkadaşım, organizeye biri gelmiş ticaret yapmak için. İranlı çok zengin diyor ama diyor öyle böyle zengin değil diyor. Kubilay Başkan diyor, yani İngiltere'de şirketleri var, Almanya'da şirketleri var. Adam diyor İran'dan kaçmış ama diyor zamanında. Adam diyor geçen diyor Van'a gitti diyor. Amaç ne biliyor musun diyor. Van'a geç, şey İran'a geçmek diyor. Özledim diyor diyor. Vatanımı özledim diyor diyor. Trilyonları var. Düşünsenize. Çok zengin. İngiltere'de yaşıyor, Almanya'da yaşıyor, şirketleri var, oturumu var. Adam Van'a gitmiş kaçak yollarla İran'a geçmek için. Bu ne demek? Vatan, vatan, vatan. Bülbülü altın kafese koymuşlar da ille de vatanım demiş.
Vatan demiş.
Yani bu vatan bugün değerini bilmediğimiz, iki tane oyu fazla alacağız diye sağa sola peşkeş çekmeye kalktığımız, çekemediğimiz bu olaylara katiyen ne biz Memleket Partisi olarak gireriz ne de girilmesine izin veririz kendi bünyemiz içinde. Biz kimseyle bu vatan üzerinden pazarlık etmeyiz. Örnek veriyorum, Mavi Vatan çocuklarımızın geleceğidir Murat Bey.
Doğru.
Biz Akdeniz'i nasıl başkalarına bırakabiliriz? Allah'ınızı severseniz.
Burada dış siyaset vardır, iç siyaset vardır. Dış siyasetin bir birliği, bütünlüğü vardır. Bir e, yürürlüğü vardır, bir etkinliği vardır, aynıdır. A partisi de gelse aynıdır, B partisi de gelse aynıdır. Bir dış siyaset vardır belli. Mavi vatanı evet, mavi vatanı hayır, mavi vatanı hayır deme gibi kimsenin bir lüksü olmaz, olamaz Murat Bey. Mavi vatanı iktidarın mesela şu yaptığı da yanlış. Söylemleri çok keskin. İnsanları kışkırtıyor, yani diğer ülkeleri kışkırtacak şekilde söylemler olmaz. Bunlar ikna edecek, oturacak, konuşacak. Mavi vatanın bizim sınırlarımız içinde olan kısmını savunacağız. Sonuna kadar savunacağız. Çocuklarımızın geleceği bu. Buyurun.
E, tabii Muharrem Bey de özellikle Türkiye'nin sorunlarına gitmeliyiz. E, tarım, ekonomi, asgari ücret e, bu konuda. Hatta geçen sokak eylemleri vardı. Gençler de uyardı ama sokaktan uzak durun dedi. Şu andaki en önemli mesele ekonomi sanırım. E, az önce bahsettiğiniz organize sanayi bölgesinden, Erciyes'ten örnek verdiniz. Son gelişmeleri de değerlendirdiniz. E, neler yapacak Memleket Partisi ileride? Yani bu mesele üzerine daha yoğunlaşıldı.
Şimdi e, bu soruya bu soruya benim e, bu soruya benim değil genel merkezin cevap vermesi daha doğru olur ama ben de dilimin döndüğü kadar cevap vereyim.
Siz, sizin görüşünüz, evet.
Dilimin döndüğü kadar cevap vereyim. Yani Muharrem İnce gerçekten, yani bu çok uzun bir konu, oturup saatlerce konuşabileceğimiz bir konu ama Muharrem İnce her şeyden önce kavgaya karşı. Murat Bey.
Bu önemli bir cümle.
Kavgaya karşı. Bakın, biz örgütlerimizi kurarken de böyle kuruyoruz. Bugün on yedi yaşında bir çocuk geldi bana. Kubilay Bey dedi, annemden zor izin aldım dedi. Neden biliyor musunuz? Sizin için yapabileceğim ne var diyor. Ne yapabilirim sizin için diyor.
Partiye geldi.
Evet, partiye geldi. Sizin için Muharrem İnce aşığı. Sizin için ne yapabilirim diyor. Sizin için nasıl faydalı olabilirim diyor. Bak dedim. Bir, annemden zor izin aldım diyor. Onu açıklayacağım şimdi. Sizin sorunuzun cevabı burada. Ee, bir dedim. Genel Başkanımın sana selamı var. Biz Memleket Partisi olarak sana diyoruz ki, Genel Başkanım sana diyor ki, senden bizim en büyük isteğimiz lise dörttesin. Üniversite sınavında biz senden üstün başarı bekliyoruz. Sen buraya gelme. Sen bize yardım etme. Bakın. Çocuk diyor ki zor izin aldım. Niye zor izin aldın diyorum. Annem siyasete girmemi diyor istemiyor diyor. Bakın dünkü meclisteki kavgayı kimin haklı kimin haksız olduğu vallahi beni ilgilendirmiyor Murat Bey. Biri bir ona bilmem bir şey diyor, biri bilmem bir şey diyor, biri birine yumruk atıyor, biri İçişleri Bakanı, biri bir ana muhalefet partisinin grup sözcüsü. Ya, ya Murat Bey böyle bir şey olmaz, olamaz. Ora Türkiye Büyük Millet Meclisi. Çocuk diyor ki annem korkuyor diyor. Bakın korkuyor diyor. Bizim yaklaşımımız çocuğa genel başkanımızın selamı var, sen ders çalış diyoruz. Sen üniversite sınavında başarılı ol, senden başka bir şey istemiyoruz diyoruz. Ama çocuğun annesi korkuyor. Niye korkuyor? Herkes siyasete Muharrem İnce gibi yaklaşmıyor.
Muharrem İnce kavgadan uzak durun gençler diyor. Sokaklardan uzak durun diyor. Biz diyor haklarımızı savunacaksak biz varız burada diyor. Sizin haklarınız savunulacaksa biz sizin haklarınızı savunuyoruz. Yani Allah'ını seversiniz on yedi yaşındaki bir çocuk. Ne işi var ya sokak eylemlerinde? Olmaz. Biz kabul etmiyoruz bunu.
Çok güzel özetlediniz. Sona doğru geldik. Ee, tekrar Kayseri'ye dönersek. İl binası nerede Sayın Başkan?
İl binamız işte diyorum ya sekiz gün oldu kurulalı. Yetki belgemizi aldık, Kayseri'ye geldik.
Aldı.
Aynı gün il binamızı tuttuk. İl binamızı döşedik. Murat Bey, iki gün içinde Koca Sinan, Talas, Melik Gazi bunlar gönüllüler Murat Bey. Bizim için en önemli şey bu. Tabii örgütlenmemizi bitirdik.
Örgütlenme yani.
Allah izin verirse Develi'yi bitirdik. Şu anda Yeşilhisar, İncesu, Felahiye ve Bünyan'da rapor hazırlatıyorum. Raporların doğrultusunda, yani orada da isteyen kişiler var, raporların doğrultusunda. Çünkü biz yola çıktıklarımızı yolda değiştirmek istemiyoruz. Yola çıktıklarımızı yolda değiştirme. Öyle bir hamle yapalım ki diyoruz. Bu şekilde hamlemiz gitsin.
Örgütlenme bu şekilde devam ediyor. Yer nerede?
Örnek iş merkezi, e, yıkılan adliyemiz var ya Murat Bey. Yıkılan adliyemizin hemen arkasında, meydanda, vilayetin arkası.
Evet, orada. Üye çalışmaları sürüyor. Teşkilat çalışmaları sürüyor.
Tabii, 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 tabii. Tam hızla devam ediyoruz.
Tam hızla devam ediyorsunuz.
Tam hızla devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Vakit ayırdınız, geldiniz.
Ben çok teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Size başarılar diliyoruz. Var mı son eklemek istediğiniz?
Ee, şimdi vatandaşımızın standart sorunu, bunu tüm siyasiler dile getiriyor ama bunu çok hızlı bir şekilde çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu Suriyeli sorununu gerçekten çözerse gene Muharrem İnce çözer. Bir an önce seçim olması lazım, bir an önce sandığın gelmesi lazım, bir an önce bu ekonomik sorunların, Suriyeli sorununun, yani daha doğrusu göçmen sorununun, gençlerin sorunlarının, liyakat sorununun bir an önce çözülmesi lazım.
Çözülmesi gerekiyor.
Bunun için de Muharrem İnce lazım. Bunun için de bir an önce sandık gelmesi lazım.
Sandık gelmesi lazım diyorsun.
Her zaman diyorum, tekrar diyorum. Ne cumhur ne millet. Tek yol memleket.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Size